Parmak izi, parmak izi. Yapma ya, at, at şuraya at. Çek orospu çocuğunun fotoğrafını çek. Kaleşnikov'un ne işi var polis arabasında?
Ya sakin ol, sakin ol.
Şarjörünü çek hocam, şarjörünü çek.
Şarjörü çek. Sakin ol.
Tamam, tamam hocam.
Götürün verin.
Tamam, tamam. Hocam şöyle kameraya bir göster, silahı göster.
Ya sahibine vereceğim ya.
Tamam, Silah kameraya göster, belgeleyelim göster. Kaleşnikov'un ne işi var polis arabasında?
Görevlilere vereceğim. Bir saniye.
Tamam sen ver göster.
Geçme bak, provokasyon olur. Provokasyon ya ne olsun, sahibine vereceğim. Kardeşim, arkadaşlar.
Yapmayın arkadaşlar.
Allah belanızı versin ya.